Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Resident Evil dört Remake'e tekrardan devam ediyoruz. Ee, bugün Chapter ikide kalmıştık. Dün Chapter ikide kapıdan kaldık işte. Ee, bakalım bu videoda nasıl olacak, nasıl düzelecek, ee, hangi düşmanlar bize gelecek. Bugün bunları yapacağız. Hemen zaten başlayalım. İlk önce bu satıcıyla kal kalmıştık. sekiz bin sekiz bin falan vermişti. Neyse. Hemen başlayalım. Burayı açmamız gerekiyormuş. Ee, daha sonra ilk önce buradan mı gideceğiz? Galiba buradan. Evet. Hemen. Sen ablam sen şöyle git. Ee, sizinle hiç uğraşamam. Hemen gidiyorum. Zaten buralara. Sen sen çıkabiliyor musun?
Senin yemeğin adı yok mu?
Şefim adı vardı ama unuttum.
Şoktayım yani.
Vallahi şefim ben de A yüz birdeyim.
Çıkma. Çıkma kardeş. Niye çıkıyorsunuz ya? O böyle şeyler olmaz ha. Buralardadır ha bu kit. Çık çık çık. Hadi görüşürüz. Sen kanka. Hemen gidiyorum. Bakalım bu bölümde nasıl olacak. Sen şöyle bir git. Sen seni şöyle öldüreceğiz. Artık yeter ha. Oo. Yanın. Tamam, bunu da bulduk. Hemen ben şöyle alıyorum bunları. Hemen açalım şunu. Ben şöyle atlayacağım bu arada. Hiç uğraşamam. Dur. İlk önce şey yapalım. Ne? Dur, bunları sonra yapalım ya. Bunu kitle kit birleştireceğim.
Niye? Hemen şöyle öldürelim sizi. Gezmediğimiz başka yer kaldı mı hiç bilmiyorum ya. Açılmıyor bura. Hemen paramızı da alalım. Gidelim. Şimdi bu videoda ne olacak ne bitecek bilmiyorum. Anahtar da small key bulduk. Bulduk. Şöyle sen git.
Boş ver Keloğlan. Al bakalım bu elma neşeni yerine getirir belki.
Elma mı? Nerede?
Burada işte. Alsana.
Bilgecan dede. Sen iyi misin?
Alsana.
Bilgecan dede.
Alsana.
Böyle gidin siz. Ee, başka başka başka. Flash bombası. Ablam sen bur buradan bir gider misin bu oyundan? Ama aha. Sen niye geliyorsun? Hemen şuradan öldürelim bunu. Şöyle de git bitir. Hemen kit basacağım bu arada. Hemen şuradan kitle basalım. Ya oğlum dur lan. Sen dur dur dur. Bittiniz. Şöyle bitiriyorum. Hemen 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 hemen. Oğlum.
Bugün sizlere Samsung Galaxy Tab üç sekiz sekiz Super AMOLED L C D onu açacağım. Teknik özelliklerinden bahsedeyim sizlere. Ee, bak buradan görüyorsunuz Bluetooth bu var. Belki şey de çıkabilir yani. Bok da çıkabilir yani, güvenmiyorum da.
Lan manyak!
İnşallah kötü bir şey çıkmaz. Hadi hadi hadi. Oo. Ee, ee. Aa! Biliyordum böyle olacağını. E, bu nedir ya?
Yeter, buramıza geldi ya.
Oğlum ben F'ye bastım kaç defa. Oğlum inşallah yine eşyalarım duruyordur ya. Oo. İnşallah. Durmuyor. Lanet olsun. Şerefsizler kitlerimi harcattı. Ben direkt aşağıdan gideceğim.
Ay oğlum siz benden ne istediniz? Ananızı söylemedim, bir şey yapmadım ya. Neyse. Tamam, bunları buldum. Şimdi gidelim. Sen bir git. Bunu kapıyı kapatalım ya. Kapıyı gelmeyin. Hemen gidelim. Sen şöyle bir git. Dur dur. Flash bombayı al. Ben buradan giderim. Giderim ben buradan. Hemen şuradan direkt üste çıkacağım ben. Hemen üste çıktık. Bak. Bunu böyle yapması böyle olmaz. Ee, direkt şuna bas. Tamam, güzel. Hemen şöyle vuralım. Açalım bunu. Şöyle mermimi değiş. Sen şöyle bir git. Hemen. Şurada bir şuradan al şunu. Hemen açalım. Üste çıkacağız. Üst. Sen şöyle bir git. Şöyle bir götürelim size. Şöyle. Oğlum nasıl vurmuyorsunuz bana? Dur şimdi. Oğlum bayağı param oldu. Şimdi şunu bir ye. Sen
Ailesinin olduğu eve geldik. Birazdan babasıyla ve kardeşiyle de kavuşacak. Fatma, özledin mi babanı?
Özlemedim, kardeşimi özledim. Ne bakıyorsunuz be?
böyle bir git. Sen de böyle git. Aa, shotgun'ım vardı benim. Değil mi? Shotgun'ı unuttum. Sen böyle bir gidiyorsun.
Yapma. Şöyle flash out arkandan. Tamam. Tamam. Sen şöyle bir git. Ya da dur şöyle yapacağım. Üste nasıl çıkacağız? Buradan tabi. Hemen gidiyorum. Üstte beni bir yerler bekliyor. Sen şöyle bir dur. Şöyle. Şöyle vuruyoruz ikisine. Şunları vurmak biraz zaman alacak. Hemen şunu da al. Sen şöyle bir git. Hemen şunu açıyorum. Hemen. Hemen. Bak ama ananı. Dur. Neyse. Zıplıyoruz. Hemen. Tamam, bunlar vuramadı. Ben kaçayım şuradan. Şimdi çanta bayağı küçük. Ya bak, vurmaya çalışıyorum, olmuyor. Şimdi biz small key'i almıştık galiba. Onu nerede kullanacağım ben? Dur bakalım. Small key'i nereden koydum, kullanacağız? Bakalım. Tamam. Mermi üreteceğim. Tamam. Selamünaleyküm abicim. Selamünaleyküm. Hemen ee, çanta alalım buraya. Arkadaşlar ee, şimdi videomuz kaç dakika oldu? Hemen ona bakalım. on dakika. Ee, ben bir on dakikada beklemem. Yani biraz videomuz uzasın istiyorum. Bu yüzden bakalım ne olacak, ne edecek bilmiyorum. Hemen on mermi oldu. Şimdi Şimdi ben nereden gideceğim? Şu üstte bir şey var mesela. Bu üstten buradan gideceğiz. Dur. O zaman öyle gideceğiz. Hemen hemen gidelim şuradan. Selamünaleyküm. Siz gelirken ben gidiyorum. Abicim sen bir git ya.
Şimdi ben nereden gideceğim buraya? Şimdi sen şöyle bir git. Bir dakika. Şimdi bak şu bazı yerleri açmak için
Ne olmuş derim?
Ya manyağın teki havaalanında ağzıyla uçak çekmiş, paramparça olmuş herif ya.
Ne?
Ağzıyla uçak çekmiş herif.
Yok amma.
abla öl artık. Sen istedin bunu. Sen istedin. Git şimdi. Şurada ol. Öl. Öl bakalım. Hemen geliyoruz. Şöyle bir git. O canım bayağı az. Canım bayağı az. Üfleseler öleceğim. Hmm. Canım yok. Dur bakalım. Ben gideceğim şimdi. Hemen kit alacağım çünkü lazım. Bazı şeyleri satmam lazım. Ee, bunu bilmenizi isterim. Ee, acaba bu bölümde ne olacak? Çok merak ediyorum. Selamünaleyküm, selamünaleyküm, selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Sana şimdi bir şey satacağım. Bunlar kaç lira ediyor? Bana ciddi söyle. Bunu satmayayım ya. Bunlar bayağı para ediyor. Şimdi sen bana bunu ver aga. Ölüyorum çünkü. Bundan tamam. Şimdi ne yapacağız? Görev yazmamış ki. Şimdi haritaya bakalım. Haritada neler var? Bak şurada ee, bir şeyler var. Demek ki ben buradan nereden geliyorum? Ee, şuradan ilerleyeceğim. Ha bak şurada bir şey var mesela. Oradan bir yere ilerleyeceğim sanırsam. Daha sonra bu video bundan sonrası biter arkadaşlar. Yani bunu söylemem istemem. Sen abla ne arıyorsun burada ya, sorabilir miyim? Şimdi neredeyim? Daha buraya geleceğiz. Daha dur. Şimdi buradan ilerliyoruz. Buradan ilerledik. Şuradan bir git. Şurada bir şey var. Buna bakalım. Ne var? Güzel. Şimdi hemen ee, neydi? Şuradan. Ha.
Ne? Nerede varmış ki? Heh, tamam. Bunu bulduk. Tamam. Gözümüzün önünden kaçmış bu. Benim galiba burada işim bitti. Ben kaçıyorum. Hadi görüşürüz size. Ama bak vuruyorum. Ablacığım bir yürü git ya. Oyunu bozuyorsun. Oyunu bozuyorsun. Ben kaçıyorum ya. Hemen gidelim buradan. Bakalım nere olacak. Hemen gidelim. Onlar gelmeden. Bakalım bu oyun nasıl ilerleyecek acaba. Şimdi evet. Bu oyun böyle ilerledi. Ha. Böyle olacaksa. Face yaptım. Vallahi yaptım. Evet. Şimdi artık burayı da açtık. Nasıl olacak bilmiyorum. beş dakika sonra ben final yapacağım. Videonun finaline. Hemen. Siz böyle devam ederken ben şuradan bir E ile hemen şuradan da aldım. Şurada bir şeyler var. Şunu da alayım. Hemen gidelim. Hemen şunu alayım. Ee, kit oluşturayım şöyle. Ya bir dur dur. Ya abi dur diyorum sana. Hemen dur ya. Allah Allah. Dur diyoruz ya. Neyse.
Ne olmuş derim?
Ya manyağın teki havaalanında ağzıyla uçak çekmiş, paramparça olmuş herif ya.
Ne?
Ağzıyla uçak çekmiş herif.
Yok amma.
Uzaktan sıkmak önemli. Yani yedinci oyunda bayağı bir bomba oluyordu. Bu yüzden. Ya yine mi ya? Yine mi sen?
Dur bakayım. Dur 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 dur. Ya dur dedim. Ama dur dedim ya. Ama dur dedim ya.
Köpek surat seni. Domuz. Sonra geldin yumurta kıralım, yumurta kıralım, param bir seni yumurta kıralım. Para ver lan bana. Sen kendin kazanıyorsun zaten. Hep beni bu videolarda oynatıyorsun zaten. Para para. Ben para istiyorum. Beni burada bedavaya mı oynatıyorsun? Ben bir de oynamayacağım ya. Şu tipime bak ya. Sonra da geliyorsun bana param video çekelim, param video çekelim. Bu mantıklı bir içerik mi?
En sevdiğin YouTuber kim?
Enes
Oğlum ya bunu ta nereye koymuşlar, gözünü seveyim ya. Nereye koymuşlar ya? Oo. Ama yapıyorsun yani. No space bas. Tamam, buralara geldim ben. Kapat. Ben kit basacağım ya. Oo. Yeter. Ben kit basacağım. Artık. Hemen şöyle yapıyoruz. Şöyle alıyorum. Gidiyoruz. Bakalım neler olacak. Oğlum açsana kapıyı. Abicim ya bir yürü git. Ya bak ama siz gelirseniz ben ne yapacağım? Bunu böyle açacağız galiba. Hemen gidiyoruz. Arkamdan geliyor. Ya geliyor ya. Ya arkamdan geliyor manyak.
Köpek, köpek surat seni. Domuz. Sonra geldin yumurta kıralım, yumurta kıralım, param bir seni yumurta kıralım. Para ver lan bana. Sen kendin kazanıyorsun zaten. Hep beni bu videolarda oynatıyorsun zaten. Para para. Ben para istiyorum. Beni burada bedavaya mı oynatıyorsun? Ben bir de oynamayacağım ya. Şu tipime bak ya. Sonra da geliyorsun bana param video çekelim, param video çekelim. Bu mantıklı bir içerik mi?
En sevdiğin YouTuber kim?
Enes
Manyak arkamdan geldi. Oğlum bu adamın ben neyse. Konuşturtmayayım kendime. Amına koyarım orada. Yine mi şey yaptı? Yine mi eski yaptı? Seni sikerim bu arada. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Hoşça kalın ve bay bay.